Merhaba arkadaşlar, Bim Market yirmi dört Şubat iki bin yirmi altı Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Rende mozzarella peyniri iki yüz gram doksan lira. Aknaz yarım yağlı tava peynir bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Aknaz krem peynir ikili paket altmış üç lira. Piliç şinitzel bir kilogram doksan dokuz lira. Piliç baget bir kilogram yetmiş lira. Ramiz dana İnegöl köfte beş yüz gram üç yüz on dokuz lira. Akşeker dana saç kavurma üç yüz gram iki yüz dokuz lira. Sultan dilimli dana sucuk üç yüz elli gram iki yüz on dokuz lira. Banvit çıtır piliç pane kırk dokuz lira. Pınar hindi uzun sosis yetmiş dokuz lira. Polonez hindi salam ikili paket kırk üç lira. Tek süt yöresel peynir çeşitleri, çeçil peyniri, örgü peyniri, dil peyniri adet fiyatları yüz dokuz lira. Bin vezir eritme peynir bir kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Dost yoğurt üç kilogram yüz on dokuz lira. Dost laktozsuz yoğurt yedi yüz elli gram kırk üç lira. Eker süzme yoğurt beş yüz gram yetmiş beş lira. Sek bardak ayran dokuz lira. Sek bir litre süt otuz üç lira. Danone sade süt altılı paket altmış sekiz lira. Danone çilekli süt altılı paket altmış sekiz lira. İçim çilekli kefir bir litre seksen beş lira. Revani çeşitleri yetmiş dokuz lira. Süper Fresh milföy hamuru bir kilogram yüz dokuz lira. Yaban mersini üç yüz elli gram yüz yetmiş beş lira. Orkide mısır yağı beş litre üç yüz yetmiş dokuz lira. Natural sızma zeytinyağı bir litre üç yüz yirmi dokuz lira.
Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogram iki yüz yetmiş beş lira. Makarna çeşitleri Ankara makarna yirmi beş lira. Tat bulgur çeşitleri otuz üç lira. Cem doğal siyah zeytin iki kilogram iki yüz on beş lira. Hünnap keçi boynuzu özü doksan lira. Helva çeşitleri elli altı lira. Tahin bir kilogram yüz altmış dokuz lira. Seymen reçel çeşitleri yüz on beş lira. Yurt haşlanmış bakliyat çeşitleri otuz lira. Beyaz sirke iki litre otuz üç lira. Ananas sirkesi iki yüz on lira. Çubuk salatalık turşusu yetmiş beş lira. Tukaş biber salçası yüz kırk dokuz lira. Sos çeşitleri doksan lira. Baharat çeşitleri otuz beş lira. Kabuk tarçın otuz lira. Zencefil ve zerdeçal yirmi dokuz lira. Triliçe seksen lira. Dark kakao yüz lira. Krem şanti ve pudra şekeri yüz lira. Doktor Oetker Instant Maya beşli paket otuz sekiz lira. Doktor Oetker pirinç unu otuz dört lira. Karbonat altı yüz gram elli beş lira. Hamur kabartma tozu yirmili paket kırk beş lira. Şekerli vanilin yirmili paket otuz üç lira. Bingo toz deterjan on kilogram üç yüz doksan dokuz lira. mister B lavabo fayans temizleyici seksen dokuz lira. Kadın parfüm iki yüz dokuz lira. Vücut spreyi doksan dokuz lira. El kremi kırk dokuz lira. Deodorant altmış dokuz lira. Sakura desenli sünger yetmiş dokuz lira. Islak havlu yüzlü paket yirmi lira. Air Fresher oda kokusu kırk dokuz lira. Erkek parfüm üç yüz doksan dokuz lira.
Kalem ruj yüz on dokuz lira. Maskara yüz elli dokuz lira. Stick kontür yüz doksan dokuz lira. Sabitleyici toz pudra iki yüz yirmi dokuz lira. Makyaj bazı iki yüz kırk dokuz lira. Profesyonel makyaj fırça seti dörtlü paket üç yüz doksan dokuz lira. Bambu çubuklu oda kokusu yüz otuz dokuz lira. Renkli cımbız altmış beş lira. Renkli kirpik kıvırıcı seksen beş lira. Renkli tırnak makası altmış beş lira. Temizleme jeli doksan dokuz lira. Nemlendirici tonik doksan dokuz lira. Micellar Water doksan dokuz lira. Duş jeli Palmolive seksen dokuz lira. Renkli banyo eldiveni çeşitleri seksen beş lira. Colgate diş macunu ikili paket yetmiş beş lira. Çekal mendil otuz lira. Solo yüzey temizlik havlusu altmış dokuz lira. Elidor bakım kürü yüz seksen dokuz lira. Elidor sıvı saç bakım sütü yüz elli dokuz lira. Elidor şampuan yüz yirmi beş lira. Elidor saç kremi yüz yirmi beş lira. Molfix bebek bezi ultra fırsat paketi dört yüz otuz dokuz lira. Familia tuvalet kağıdı kırk sekizli üç yüz otuz dokuz lira. Familia kağıt havlu on altılı yüz doksan dokuz lira. Tıraş bıçağı kadın dört yüz yirmi dokuz lira. Tıraş bıçağı erkek yüz kırk dokuz lira. Molped hijyenik pet yüz dokuz lira. Molped günlük pet yetmiş dokuz lira. Pero sıvı çamaşır deterjanı doksan dokuz lira. A B C konsantre çamaşır yumuşatıcı yüz dokuz lira. Mis sıvı bulaşık deterjanı doksan dokuz lira. Sparks bulaşık makinesi kapsülü yüz doksan dokuz lira.